Doğduğum yer Kayseri Develi kazası. otuz üçte doğmuşum. İşte babam benim üç aylıkken rahmetlik olmuş. Beni abilerim Çanakkale'ye gitmişler halamızın yanına. Bizi de aldılar Çanakkale'ye götürdüler. dört yaşında, üç yaşındaydım. En çok üç yaşındaydım. dört yaşında yoktum bile. Annesiz çocuklar ben anlatıyorum, diyorum ki annenizin kıymetini bilin. Annenizi sevin, sayın. Onun bir dediğini iki etmeyin. Annesizlik çok zor. Üre hastalığına yakalandım böbreklerden. Çok üzüldüm anneme içimden. Saçımı kendim tarıyorum, kendim bağlıyorum okula giderken. Herkes iş başında. Bana kim ders götürüyor, kim benim saçımı tarayıp bağlayacak. Neyse. Hemen giderdim kapının arkasına üç kulhü bir elham okurdum. Allah'ım ne olur annem gelsin de göreyim. Allah'ım ne olur annem gelsin de göreyim diye Allah'a yalvarırdım. Annem üç dört gün sonra gelirdi. Gerçekten. Annem geldi mi dünyalar beni olur ama anneme sarılamam. Teyzem anne diyoruz ya, o biraz kıskanıyor. Onu çok sevecek diye. Ben ikinizi de çok seviyorum sizin diyorum ama annem tabii biraz daha ağır basıyor. Onu da söyleyemiyorsun. İşte böyle çocukluğum hem çok güzel geçti hem buruk geçti. Orada okula gittim, ilkokulu bitirdim. İlkokul üçe gidiyordum. Arkadaşım babası da bando müzik başçavuşuydu. Çok da samimi, ailece de görüşüyoruz. Abim dedi ki ben dedi bacımın keman çalmasını istiyorum dedi. Keman öğretmek, öğrenmesini istiyorum dedi. Tamam veririz dedi. Artık notayla do, re, mi, fa, sol, la, si dedi. Keman çalmayı öğrendim. Bir gün de hocamız dedi ki kimin müzik aleti var? Ben şimdi söyleyemiyorum. Teyzem biraz e, tutucu. Vermeyeceğini de biliyorum. E, kemanı okula getirmeme müsaade etmeyeceğini de biliyorum. Dedi ki e, Şükrancığım dedi senin kemanın varmış. Evet hocam var ama annem vermez dedim. Yani ben baştan söyleyeyim de dedim. Gittim eve. Arkadaşım Mine ile gittim. Bana keman öğreten hocamın kızıyla gittim. Dedi ki Mineciğim annem vermez bana, ne yapsam ki dedim. Verirse verir, vermezse vermez. Ama Şükran ne üzülüyorsun dedi. O beni teselli ediyor. Geçtim içeri dedim anne sana bir şey söyleyeceğim. Teyzemiz de anne diyoruz tabii.
Söyle kızım dedi, ne istiyorsun? Para mı istiyorsun? Yok anneciğim, para istemiyorum. Müzik dersimizde hocamız bize canlı olarak kemanı tellerini söyleyecek. İşte nasıl çaldığını gösterecek yayla. Aa, Şükrancığım benim huyum biliyorsun dedi. Ben öyle şeyleri asla vermem. Okula geldim. Hocam anne vermedi değil mi dedi hocam. Evet efendim, ben size söylemiştim, vermedi dedi. Annem olsaydı, kendi annem olsaydı bana verirdi, esirgemezdi. Okulumu bitirdim. Hocam eve geldi abime. Dedi Şükran'ı bırak da okusun dedi. Çok istidat var okumaya dedi. Ben de biliyorum ama da hocam dedi, bacım dedi artık sivriliyor, genç kız haline giriyor dedi. Evden de dükkanından da eve çıkaracağım artık çocuk kardeşim dedi. Oturur bana anne gibi nasihat çekerdi yavrum. Şuradan şu olur, buradan bu olur, kendini koru. Ben seni güzel filmlere götürürüm. Bana dini kitaplar getirirdi, illa bunları oku çocuğum diye. İyi. Ben de okurdum, seve seve okudum. Allah o abimden razı olsun. Yattığı yeri cennet mekanı olsun. Babam ona emanet etmiş. Demiş ki bu kızım sana emanet oğlum demiş. Bak daha üç aylık bu. Buna bir tokat vurursa sana babalık hakkımı haram ederim. Abim de on beş yaşındaymış o zaman. En büyük abim. Allah razı olsun. Bir tokatlarını yemedim hiçbirisinden de. Ama sözlerinden çıkmazdım. İzmir'in şey oluyor. Internasyonel fuar. Yani söyleyemedim. Fuara giderdik. Fuarda da açık hava sineması olurdu. Gezerdik, dolaşırdık. Alınacak birçok şeyler var. Mesela kumaşlar, bilmem neler. Oradan birçok kumaşlar aldı annem. Kızım yarın gelin olacaksa hep sana bunlar lazım diye. Evimiz dükkanın arkasındaydı. Abim dedi ki kızım genç oluyorsun dedi. Artık burada senin olmaz. Evimize götürelim. Kiracıyı çıkarttılar, eve gittik. İşte orada da bahçede çiçekleri ekmeyi çok severim, bakmayı çok severim. Derken işte abim geldi bir gün parmağıma yüzüğü taktı. Abicim bu ne dedim, en büyük abim. Kızım ben sana bir Kayserili çocuğa verdim dedi. Ama abi dedim, derken de ağlıyorum, üzülüyorum niye beni verdi diye. Sonra anlattı yavrum dedi, her genç kız evlenir, yuva kurar. Evine sahip olur, çocuğuna çocuğuna sahip olur, eşine sadık olur. Ben de seninle bunu beklerim dedi. İşte evlendik. Ondan sonra orada evlendikten sonra da Çanakkale'den Ankara'ya geldik.
Zaman geldi geçti. Derken çocuklarımız oldu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Beş oğlan bir kız. Ama biz çok mutluyuz. Ben kocamı görerek, tanıyarak evlenmedim yani. Öyle göstermezler. Adet yok öyle. Kız gitsin de olana bulursun konuşur. O hiç onlar yok kesinlikle. Ama ben eşimi çok sevdim. Allah razı olsun ondan. Yattığı yer cennet mekanı olsun. Eşime Allah şahidim, bir gün bile ters hareket yapmadım. Gitmediğinde abimden alışkınım ya. Abim sıktığı için alışkınım ya. Şükran e, ne olursun şunu yapma derse ben onu asla yapmam. Tamam hayatım canım, yaparım, niye canı sıkıyorsun? Öyleydi yani, sabırlıydık, sabrederdik, var yok hemen kavga etmezdik öyle. Çocuklarım da çok iyi. Allah'ıma her zaman teşekkür ediyorum. Rabbim diyorum bana ne güzel çocuklar vermişsin. Ne güzel huyları, ahlakları çok güzel. Ben de öyle vuran, döven bir insan değilim. Çocukları çok severim. Oğlumun biri Kıbrıs'a gitti, harbe girdi. Harpte gazi olarak geldi en büyük oğlum. Sonra askerliğini bitirdi geldi. İşte o arada da babası rahmetli oldu yetmiş dört senesinde. yirmi sekiz Nisan'da rahmetli oldu, sizler ömür. Artık büyük oğlum işin başına geçti. Derken derken biri gitti, biri baktı, biri gitti askere, biri baktı. Hepsi ev bak yuva kurdu, evlendi. Hepsi mutlular Allah'a şükür. Yalnız bir tek büyük oğlum e, yurt dışına gidip geliyordu tırla. Arkadaşın tırı arıza yapmış. İllakin e, Kamil Efendi gel de şunu bir bak demişler. O da gitmiş bakmaya. Demiş ki bunun aküsü bitmiş kardeşim. Akü almış gelmiş patrondu. Gece on ikide. Onu takarken de bir araba gelsen çocuğumu orada ez öldür. Sizlere ömür. kırk üç kırk dört yaşındaydı işte, oğlumu kaybettim. İşte şimdi de Allah'a şükür çocuklarım da hepsi gelir yoklarlar. Gelinlerim gelir, işimi görürler, yaparlar. Birisi ev aldı. Birisi kalorifer döşetti şu sobayı. E birisi ısıtma sıcak suyunu yaptı. Ötekisi eve ne gerekiyorsa hepsi bir şey yaptı. Allah razı olsun onlardan.
Komşuluklar, eski komşuluklar öyle güzeldi. Hala da sayarız, severiz birbirimizi. Geçen gün de hastalandım. Burnum kanadı yani üç beş gün önce, affedersin, burnu öyle bir kanıyor ki. Tıp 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 tıp. Tampon, tampon yapayım olmuyor, şöyle yapayım olmuyor. Kimi arayayım ki? Mücahit o gün çalış, o zaman çalışıyordu çocuğum. Onu arasam o yok, onu arasam yok. Dilek'in telefonunu arasam Dilek e, ta Sincan'da bir saatlik yol. Eski komşularım geldi aklıma. Eski. Aktepe'ye geldiğimdeki komşularım geldi aklıma. Hemen telefon açtım. Nurhancığım, benim burnum çok kanıyor, durmuyor, bana bir yardımcı ol. Aman Şükrancığım ne demek? O da eltisine söylüyor. Eltisinin de efendisi evdeymiş, kahvaltı yapıyorlarmış. Hem bırakmışlar, koşa koşa gelmişler. Beni aldılar, götürdüler. Şimdi çocuklarına anneler oturup doğru bir şey anlatmıyorlar. Hayat şundan ibaret. Böyle olursa böyle olur. Saygılı olun, sevgili olun. Kırmayın, kırılmayın, incinmeyin, incitmeyin. Ama sen çocuğunu sokağa bokor gidersen, gezmeye gidersen o çocuk sokakta ne öğreniyor? Öğrendiği bir şey yok. E hadi geliyor internet giriyor. İnternete saatlerce saatlerce orada hiç gözünü ayırmadan tık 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 oynuyor. Oradan ne kazanıyor? Ben ona dikkat ederim. Çünkü bilgisayar hem çok çok iyi hem çok kötü bir şey. Gençlere hemen sinirli olmamalarını, eşlerine hemen bağırıp çağırmamalarını, annelerini üzmemelerini, okuyorlarsa okullarını güzel okuyup yüksek mertebelere ermelerini dilerim. Ölüm çok zor. Fakat Allah'ın emri, ölüm hiçbir şey dinlemez. Allah'tan de, geldiği, gel, Rabbim gönderdi o meleği sen benim canımı almaya, onu sözüm geçmez. Allah boynum daima yere. Eğer kalsaydı sevgili Peygamberimiz kalır, sallallahu aleyhi ve sellem kalırdı yavrum. Bir yandan gelecek, bir yandan gidecek. Amenna. Ben şimdi bekliyorum mesela. Benim düğünüm bayramım. Rabbim eğer dese ki, ey kulum seni alacağım dese, hakikaten şöyle sürünmektense Rabbim imanla, Kur'an'la tertemiz alsa canımı, ona teşekkür ederim Rabbime. Hamd ederim.
Şimdi benim işim bitti mi otururum kitabım orada, onu açarım, okurum. Ondan başka bilgisi olan kitapları açarım, okurum. Okumayı çok severim. Hiç de bıkmam. Hayattaki öğrendiğim şey her zaman tatlı konuşmak, saygı göstermek, saygı görmek. Yani iyilikten güzel hiçbir şey yok dünyada. Her şey iyilikle muamele edersen karşında mutlaka iyilik görüyorsun. Benim bir arkadaş vardı, her zaman sen böyle misin Şükran Hanım diyor. Mesela Jale'cim bir tane su verir misin? Jale'cim bir çay koydun mu hoca? Teşekkür ederim hayatım. Ondan sonra böyle tatlı konuşmaktan güzel ne var Zeliha'cığım dünyada? Evimde de aynı şey. Çocuklarım gelirler, elimi öperler, anacığım diye sarılırlar. Ondan beni şımartmayın ya derim. Anacığım bir tanem. Hele Avustralya'daki oğlum telefon açar. Anam bir tanem. O öyle konuşur Kamuran'ım. Yani içimden öyle yapmak istiyorum. İyilik yapmak istiyorum. Severek konuşmak istiyorum. Yani yavrum tatlım bir tanem benim. Hadi kızım. Kötü bir şey değil. Söylemeyecek bir kelime de değil. Yani onu sevdiğimi ikaz etmek istiyorum. Sevdiğimi göstermek istiyorum. İçimdekini boşaltıyorum. O zaman daha çok mutlu oluyorum. O da anneciğim falan derse bana, oh dünyalar benim oluyor. Ne yapayım parayı, ne yapayım pulu.